Her sene yeni yıl kararları alıyorsun ve sonra bırakıyor musun? Bunun bir matematiği var. Çoğumuz bir işe başlamak için yılbaşını, aybaşını veya pazartesiyi bekliyor. Buna literatürde fresh start effect, yani yeni başlangıç etkisi deniyor. Bu etkinin başarılı olmasının arka planındaysa beynin bu tarihleri bir sıfırlama tuşu olarak algılaması yatıyor. İstatistiklere göre insanların çoğu yeni yıl hedeflerine ilk hafta yüzde yetmiş beş oranında sadık kalabilirken bir ayın sonunda yüzde altmış dörde, bir yılın sonundaysa bu oran yüzde dokuza kadar düşebiliyor. Peki neden? Çünkü beyin büyük işleri ve uzun süreçleri yüksek enerji olarak algılıyor. Daha küçük işleri ise kolay görüyor ve çalışma motivasyonunu artırıyor. Matematik ise küçük adımlar ilkesini savunuyor. Yani büyük hedefler koymanıza gerek yok. Bilime göre bir alışkanlık ortalama altmış altı günde oluşuyor. Eğer bugün yüzde birlik bir gelişme gösterebilirseniz, yıl sonunda yaklaşık olarak otuz yedi kat yol kat etmiş olacaksınız demek oluyor. Yeni yılda da başarının istatistiği, formülü bu şekilde çalışmaya devam edecek. Peki ya sizin yeni yıl kararlarınız neler? Ve bunun için nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Sizce bugünün adımı nedir? Yorumlara yazın, birlikte düşünelim. Daha fazlası için beni takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.